Kelimemizin ilk harfi E.
Etek. E-T-E-K.
Etek deneyelim.
Ekin.
Kodlayalım abi.
E K I N.
Ekin. E-K-İ-N.
Eşya. Eşya.
Kodlamamız gerekiyor Tahir abi.
E Ş Y A.
Eşya gelsin efendim.
Erim. Erim.
Kodlayalım.
E R I M.
Erim geldi. E-R-İ-M. R var ama nerede?
Eter.
T yok. E de yok.
Kodlayalım Tahir abi.
E T E R.
Eter geldi efendim. E-T-E-R.
Efor mu? Efor kesin.
Ama efor olacaktı.
Geldi miydi?
Efor geldi senden son anda.
Son anda <laughs> geldi ama.
Hay Allah.